Hristiyanlık, dünya üzerindeki en büyük dinlerden biri olup, çeşitli inanç ve ibadet biçimlerini barındırır. Tarihsel süreçte yaşanan büyük kopuşlar sonucunda, bugün başlıca üç ana kola ayrılmıştır: Katolik Kilisesi, Doğu Ortodoks Kiliseleri ve Protestan Kiliseleri. Bu kollar, temel Hristiyan inançlarında, örneğin, teslis, İsa'nın ilahiliği, dirilişi, ortaklaşsa da, ibadet biçimleri, kilise yapıları ve bazı teolojik yorumlar açısından belirgin farklılıklar gösterirler. Bu farklılıkları anlamak, Hristiyan dünyasının zenginliğini ve çeşitliliğini kavramak için önemlidir. Birinci temel inanç farklılıkları. Üç ana Hristiyan kolu arasındaki inanç farklılıkları, genellikle vahyin kaynağı, kurtuluşun nasıl elde edildiği ve Tanrı'nın doğasına ilişkin bazı yorumlar etrafında yoğunlaşır. Birinci birinci, otorite ve vahyin kaynağı. Katolik Kilisesi, vahyin iki eşit ve birbiriyle ilişkili kaynağı olduğuna inanır, kutsal kitap ve kutsal gelenek. Bu iki kaynak, kilisenin öğretim yetkisi, magisterium, tarafından yorumlanır ve Papa ile piskoposlar bu yetkinin taşıyıcılarıdır. Papa, inanç ve ahlak konularında yanılmaz, infallible, kabul edilir. Doğu Ortodoks kiliseleri, vahyin yine kutsal kitap ve kutsal gelenek aracılığıyla verildiğine inanır. Ancak gelenek, özellikle ilk yedi ekümenik konsilin kararları ve kilise babalarının öğretileriyle sınırlıdır. Ortodokslar için kilisenin bir bütün olarak tecrübesi ve konsillerin fikir birliği otorite kaynağıdır, bir kişinin, papa gibi, mutlak yanılmazlığı kabul edilmez. Protestan kiliseleri, sola scriptura, sadece kutsal kitap, ilkesini savunurlar. Bu ilkeye göre, kutsal kitap iman ve ahlak için tek ve yeterli yetkili kaynaktır. Kilise gelenekleri kutsal kitaptan sonra gelir ve onunla çelişiyorsa reddedilir. Papalık ve kilisenin öğretim yetkisi gibi aracılık sistemleri reddedilir, her inananın kutsal ruhun rehberliğinde kutsal kitabı yorumlayabileceğine inanılır, tüm imanlıların ruhbanlığı. Birinci ikinci, Teslis, üçlü birlik, doktrini. Katolik Kilisesi, kutsal ruhun hem babadan hem de oğuldan çıktığına inanır. Bu, Filioque ve oğuldan olarak bilinen bir ektir ve altıncı yüzyılda Kırdo'ya, inanç bildirgesi, dahil edilmiştir. Doğu Ortodoks kiliseleri, kutsal ruhun sadece babadan çıktığına inanır. Filioque ekini reddederler ve bunun Batı Kilisesi tarafından tek taraflı bir değişiklik olduğunu savunurlar. Bu, bin elli dörtteki büyük bölünmenin en önemli teolojik nedenlerinden biriydi. Protestan kiliseleri, çoğu Protestan mezhebi Katolik Kilisesi gibi Filioque ekini kabul eder ve kutsal ruhun hem babadan hem de oğuldan çıktığına inanır. Birinci Üçüncü, Kurtuluş Doktrini. Katolik Kilisesi, kurtuluşun Tanrı'nın lütfuyla başladığına ve insanın özgür iradesiyle iyi amellerde bulunarak bu lütufa karşılık vermesiyle gerçekleşen bir süreç olduğuna inanır, sinerjizm. Vaftiz ve diğer sakramentler bu süreçte önemli araçlardır. Öldükten sonra tam arınmamış ruhların cennete gitmeden önce Araf'ta, purgatori, temizleneceği inancı vardır.
Doğu Ortodoks kiliseleri, kurtuluşun Tanrı'nın lütfuyla ve insanın özgür iradesiyle işbirliği yaparak gerçekleşen bir ilahlaşma, teosist süreci olduğuna inanır. Teosis, insanın Tanrı'nın doğasına katılması ve ona benzer hale gelmesidir. Araf inancı yoktur, ancak ölüler için dua etme ve günahların dünyevi sonuçlarının temizlenmesi inancı bulunur. Protestan kiliseleri, sola gratia, sadece lütufla ve sola fide, sadece imanla, ilkelerini savunurlar. Buna göre, kurtuluş tamamen Tanrı'nın karşılıksız lütfuyla ve kişinin İsa Mesih'e olan imanıyla elde edilir. İyi ameller, kurtuluşun nedeni değil, kurtarılmış bir yaşamın sonucudur ve imanın bir kanıtıdır. Araf inancı kesinlikle reddedilir. birinci dördüncü. Meryem Ana ve Azizlere bakış. Katolik Kilisesi, Meryem Ana'ya ve Azizlere büyük bir hürmet, hyperdülya ve dülya, gösterilir. Meryem, Tanrı'nın annesi, Theotokos olarak yüceltilir ve günahsız doğuşu, bakireliği ve göğe yükselişi gibi dogmalar bulunur. Azizlerin Tanrı katında şefaatçi olabileceğine inanılır ve onlara dua edilir. Doğu Ortodoks kiliseleri, Meryem Ana'ya, Theotokos, Tanrı doğuran ve azizlere büyük bir hürmet gösterilir. İkonalar aracılığıyla onlara saygı duyulur ve dualar aracılığıyla şefaatleri istenir. Ancak Katolik Kilisesi'ndeki bazı Marian dogmaları, Ö R N, günahsız doğuş, bu şekilde kabul edilmez. Protestan kiliseleri, Meryem Ana ve azizlere hürmet genellikle reddedilir veya minimize edilir. Onların Tanrı ile insanlar arasında bir aracı olamayacağına inanılır, çünkü İsa Mesih'in tek aracı olduğuna vurgu yapılır. Onlara dua edilmez. İkinci ibadet farklılıkları. İbadet biçimleri ve kullanılan ritüeller, üç ana kol arasında kolayca gözlemlenebilen farklılıklardır. İkinci birinci, litürji ve sakramentler. Katolik Kilisesi, çok yapılandırılmış ve zengin bir misa, ayin, litürjisi vardır. Yedi sakramenti kabul eder: vaftiz, kuvvetlendirme, evharistiya, tövbe ve uzlaşma, hastaların kutsal yağla meshi, ruhbanlık ve evlilik. Evharistiya, ayinin merkezi olup, ekmek ve şarabın Mesih'in gerçek bedenine ve kanına dönüştüğüne, töz dönüşümü, inanılır. Mayasız ekmek, hosti, kullanılır. Doğu Ortodoks kiliseleri, son derece zengin, sembolik ve ritüelistik bir ilahi litürjiye sahiptirler. İkonalar, tütsü, ilahiler ve derin bir mistik atmosfer ibadetin önemli parçalarıdır. yedi. Gizemi, sakramentler, kabul ederler. Evharistiya'da ekmek ve şarabın Mesih'in gerçek bedenine ve kanına dönüştüğüne inanılır, ancak bu bir gizem olarak açıklanır ve mayalı ekmek kullanılır. Vaftiz, krisma ve Evharistiya genellikle bebeklere aynı anda verilir. Protestan kiliseleri, litürjileri genellikle daha sade ve vaaz daha merkezidir. Çoğu Protestan mezhebi sadece iki sakramenti, vaftiz ve Rabbin sofrası, komünyon, kabul eder. Rabbin sofrasındaki Mesih'in varlığı konusunda farklı yorumlar bulunur, sembolik anmadan ruhsal varlığa kadar. Bazı Protestan kiliseleri spontane duaya ve modern ilahilere daha çok yer verirken, diğerleri, Ö R N.
Lüteryenler, Anglikanlar daha geleneksel bir litürjiye sahiptir. İkinci ikinci, İbadet mekanları ve sembolizm. Katolik Kilisesi, kiliseler genellikle sanatsal imgeler, heykeller, vitraylar ve haç istasyonları gibi zengin süslemelere sahiptir. Meryem Ana ve Aziz heykelleri yaygındır. Sunak ve sunakta kurban sunumu merkezidir. Doğu Ortodoks kiliseleri, kiliseler, ikonostaz, ikonlarla dolu bir duvar ile ayrılmış bir sunak alanına sahiptir. İkonalar, kutsal resimler, ibadetin ayrılmaz bir parçasıdır ve büyük hürmetle öpülür. Heykel kullanımı yaygın değildir. Tütsü ve mumlar ibadette sıkça kullanılır. Protestan kiliseleri, kiliseler genellikle daha sade bir tasarıma sahiptir. Sunak yerine vaaz kürsüsü veya masa merkezdedir, çünkü vaaz ve kutsal kitap okumaları ibadetin merkezidir. Süsleme ve imgeler genellikle daha az kullanılır. Üçüncü yapısal farklılıklar. Üç ana kol arasındaki yönetim ve hiyerarşi yapıları da belirgin farklılıklar gösterir. Üçüncü birinci, liderlik ve hiyerarşi. Katolik Kilisesi, dünya çapında merkezi ve hiyerarşik bir yapıya sahiptir. Papa, Roma Piskoposu olarak tüm Katolik Kilisesi'nin başıdır ve mutlak ruhani otoriteye sahiptir. Papa'nın altında kardinaller, piskoposlar, rahipler ve diyakozlar bulunur. Doğu Ortodoks kiliseleri, özerk, ulusal kiliselerden oluşan bir federasyon gibidir. Her ulusal kilisenin kendi patriği veya başpiskoposu vardır. İstanbul'daki Ekümenik Patrik, eşitler arasında birinci, primus inter pares olarak onursal bir önceliğe sahiptir, ancak Katolik papası gibi bir otoriteye sahip değildir. Kilise yönetimi, piskoposlar ve konsiller aracılığıyla ortaklaşa yürütülür. Protestan kiliseleri, çok çeşitli yönetim yapılarına sahiptirler. Piskoposluk sistemi, Episkopal, Anglikanlar, Lüteryenler, bazıları ve Metodistler gibi bazı mezheplerde piskoposluk hiyerarşisi bulunur, ancak papalık otoritesi kabul edilmez. Presbiteryen sistemi, Presbiteryenler gibi mezheplerde, cemaatleri seçilmiş yaşlılar, presbiteryenler ve bölgesel meclisler, sinodlar yönetir. Cemaat sistemi, Congregational, Baptistler, Kongregasyonalistler gibi mezheplerde her yerel kilise özerktir ve kendi kendini yönetir. Dışarıdan bir hiyerarşiye bağlı değillerdir. Karma sistemler, bazı mezheplerde karma yönetim modelleri bulunur. Üçüncü ikinci, ruhban sınıfının bekarlığı. Katolik Kilisesi, Batı ritinde, rahipler, piskoposlar ve papa için bekarlık, celibasi, zorunludur, bazı özel durumlar hariç. Doğu Ortodoks kiliseleri, diyakozlar ve rahipler evli olabilirler, ancak evlilikleri ruhban olmaya karar vermeden önce gerçekleşmelidir. Piskoposlar ise bekar olmak zorundadır. Protestan kiliseleri, çoğu Protestan mezhebinde, din görevlileri, pastörler, papazlar, evlenebilirler.
Ruhban sınıfı için bekarlık zorunluluğu yoktur. Sonuç: Katoliklik, Ortodoksluk ve Protestanlık, Hristiyanlığın aynı kökten beslenen, ancak tarihsel, teolojik ve yapısal olarak farklılaşmış üç büyük koludur. Bu farklılıklar, kilisenin gelişiminde yaşanan önemli dönüm noktalarını, farklı kültürel bağlamların etkisini ve Tanrı'nın vahyinin yorumlanmasına ilişkin farklı teolojik öncelikleri yansıtır. Her bir kol, Hristiyan imanına kendi eşsiz katkısını sunar ve milyarlarca insanın ruhani yaşamına rehberlik etmeye devam eder. Bu farklılıkları bilmek, Hristiyanlığın zenginliğini takdir etmenin ve mezhepler arası diyaloğun önemini anlamanın ilk adımıdır.